Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimizde uzun zamandır beklediğimiz sıcak sahneler artık bizlerle olacaktır. Seyran ve Ferit yakınlaşmaları giderek artacaktır onları bekleyen büyük aşk tüm engellerin üstesinden gelmeyi başaracak. Öte yandan Halis A bundan sonra Seyran'a farklı gözle bakacaktır. Seyran'ı sevip kollamaya başlayan Halis A ile Seyran'ın arası yakında bozulacaktır arkadaşlar. Buna sebep ise ifakat olacak. İfakat bundan sonra Seyran'a karşı iyice zıtlaşacaktır. Ayrıca Seyran gerçekleri söylemesi de ifakatın Orhan'la olan ilişkisini bildiğini belli edecektir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.